Bugün sizlere kemik ve eklem ağrılarını gideren ve aynı zamanda kireçlenme sıkıntılarından kaynaklı ağrıları da rahatlatıcı şahane bir tarif hazırladım. Çok kolay ve pratik bir biçimde hazırlanıyor. Bu benim babaannemin tarifidir. Sizlere de öneririm arkadaşlar. Çok faydasını göreceksiniz. Öncelikle şöyle 4-5 tane ağrılı bölgeye göre tabii ki çınar yapraklarından toplayın. Ve bunu sirkeli suda iki tarafında şöyle elinizle videoda gördüğünüz gibi güzel bir temizleyin. Çınar yaprakları aynı zamanda böyle boyun ağrıları, sırt ağrıları, bel ağrıları, bilek ağrıları, diz, dirsek, ayak bileği, el bileği bunlara karşı çok etkili. Şimdi bunları güzelce sirkeli suda iyice bir steril yaptım. Ve ardından şimdi de hemen suyumu değiştirdim. Temiz suyla da bir kere şöyle hızlıca duruluyorum bunları. Bu yöntemi ağrılarınız oldukça yapabilirsiniz. Çok etkili bir yöntemdir. Şimdi temizlenen çınar yapraklarını uygun olan şöyle büyük bir tencereye koyup üzerine çıkacak kadar da su ekliyorum. Hemen ocağıma götürüyorum bunu. Kaynatıyoruz arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra 3-5 dakika daha kaynatıyorum. Fakat kaynama işlemi esnasında yaprakları ara ara alt üst edin. Bu şekilde. Bakın hem yumuşayacaktır hem de bunun özü çok daha iyi geliyor ağrılı bölgelere uygulandığında. Şimdi bu 3-5 dakika kadar kaynadı. Hemen ocağımın altını kapatıyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra, hani teninizin dayanacağı sıcaklığa geldikten sonra bu suyun içerisinden hemen bunu alın. Ayrı bir kabın içerisine aktarın. Ve şimdi burada uygulanışı. Önemli olan bu kısım zaten. Burada yapmanız gereken, diyelim ki el bileğiniz ağrıyor. Öncelikle ne gerekiyor? Tabii ki sıcak olan çınar yaprakları, bir miktar zeytinyağı, poşet ya da streç film ve sıcak tutması için de bir havlu. Öncelikle çınar yaprağını alıyorum. Elimin dayanacağı sıcaklıkta. Teninizi yakmayın lütfen. Bu adıma da dikkat edin. Şimdi zeytinyağına öncelikle bu çınar yaprağına güzelce bir sürüyoruz. Bu aşamada hızlı olmanız gerekiyor tabii. Hemen soğuyu veriyorlar çünkü. Hemen zeytinyağını sürüyorum ve bileğimde ağrı var. Bileğime de hafifçe şöyle zeytinyağıyla güzelce bir sürüyorum ve üzerine çınar yaprağını kapatıyorum.
İyice yerleştiriyorum ve sabit kalması için de çınar yaprağının üzerine bir naylon poşet olabilir ya da bu şekilde bir streç film olabilir. Bununla güzelce sarın ve sıcaklığının da kalması için üzerine hemen bir havlu ya da pamuklu bez örtün. O kısım soğuyana kadar bunu cildinizde bekletin. Bütün ağrıları çekiyor. Vücuttaki ağrıları giderdiği için de bir rahatlama oluyor arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine de sardım. Böylece sıcacık sıcacık bekletiyorum onu. Çıkarılışını da göstereceğim. Çıkarılışında da bir yöntem daha var arkadaşlar. Uygulamanız gereken. Hemen şöyle soğuduktan sonra hemen naylonunu ve yaprağı çıkartacağız üzerinden. Zaten o üzerindeki sıcaklığı ve yaprağı çıkarttıktan sonra oradaki rahatlığı hissedeceksiniz. Şimdi yaprağı yağlamıştık ya, bileğimizi de yağladık. Yaprağın o kısmıyla şöyle ağrılı bölgeye güzel bir masaj uygulayın. Fazla baskı uygulamayın. Daha sonrasında yaprakla uyguladıktan sonra elinizle de şöyle masaj yapın. Yağın teninizden çekilmesini bekleyin. Ve cildinizde bu yağ kalabilir. Cilt tarafından emilim. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Kimler uygulayacak bu tarifi? Beğene basıp alta yorumlara yazıp çevrenizle paylaşmayı unutmayın.